Evet arkadaşlar, bugün her şeyi yiyen adamı izleyeceğiz. Hem de Spooky'nin, yani şu oyunun e yiyecek. Hadi başlayalım. Lan son lan ne yaptın? Ne yaptın? Şu anda onları aldı.
Hold up. Wait a minute.
Lan. Adam. <gasps> Hmm. Yok. Şu anda kaybı açıldı. Ve birazdan sizler de sıfır iki oynayacağız. Oyunun adını karıştırıyorum gibi. Aha. Onu yap. Ba Lan. Ama bari o tatlıyı yapma. Bari o tatlıyı. Bari o tatlıyı yapma. Bari o tatlıyı korkunç yapma efendim. Yok gelemem. Ne ne? Lan oha, kafası bölündü. Lan onu inşallah ye yemeyeceksin. Videonun fotoğrafında ikisi birleşmiş böyle. Ne? Abi inşallah birleştirmeyeceksin. İnşallah. İn, lan tat, oha lan tatlıyı bile kötüleştiriyor. Lan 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 aha.
Ha, böyle kaçarlar adamı delirtirsen. Hmm.
Baba. Baba.
Aa, neden? Lan. Kalbini yedi lan. Ya. Şu, şu sesi duymak istemiyorum abi. Aa, gözünü yiyor. Ah ah. Hayatımda bu. Ah. Şunu fark etmeyecek misin yani? Tabelayı zaten hiç korkunç değil. Ama gerçek hayatta görsem kesinlikle korkarım. Iy. Ah. Çıpırtlatması aşırı kötü. Tamam. Kafasını koparttım işte.
Mama. Mama.
Neden bana oradan suluğumu getirir, getirir misin aradan? Arada.
Ada. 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 Um. Um. Um.
Kafası, oha kafasını yedi.
Ba. Ba.
Vur. Teşekkürler.
Da da.
Bu adam hakikaten bunları yiyor mu? Hiç anlamıyorum. Iy.
A A A
Hmm. <clears throat> Kola mı kan mı? İnşallah. E, dökme. Heh. Kan mı? Normal içecekse iç kardeşim. Kanı hayatımda içme. Niye yiyor bir de Allah senin. Sakın evde denemeyin. Ha şimdi de Sonic. Sonic'i mi yiyeceksin şimdi de? Al kendisi Sonic'i yapacak. Biliyorum. Direkt Sonic yaptı. Hadi geç. Neyse o zaman biz de geçelim. Ben geçelim. Adam, adam bu sesini hayatımda duymak istedim.
Baba.
Şimdi biz de Spurky oynayacağız. Spur, Spurky'nin bebek halini diyeceğim.
Bebe. Bebe.
O da bebe diyor arkadaş. Türkiye var, Japon, Amerika, dur ne oluyor? Ya ben Spurky. Şimdi arkadaşlar buradakileri koyacağım da. Şimdi buradaki ben karakter aldım. Şimdi buradakileri koyacağım arkadaşlar. Bakalım ortaya nasıl bir müzik çıkacak. Şimdi turunculu, grili, kovalı, mavi, bir de tamam. Bunların dördünü deneyeceğim şimdi. Tekrardan bakalım. Tamam. Şu an aklımda arkadaşlar. Aklımda, aklımda.
Baba.
Unutmuyorum, aklımda.
Baba. Baba. Baba.
Spurky, hadi oyun oynayalım, oyun oynayalım. Ya Spurky'nin şarkısı mı çıktı? Ne oluyor buna? Spurky, Spurky. Ya ben oyun oynamak istiyorum. Hadi ya. Lütfen oyun oynamak istiyorum.
Bebe.
Amazon.
Ama Amazon'a geçtim. Amazon. Amazon. Yine bir şey yok. Ya oyuna, oyuna, oyuna girme. Heh, tamam. Ama şu videoya bakmak. Ya ben kendi karakterimi yapmak çok istiyorum. Buranın adını bulabilirsem C E W. Tamam yazacağım. Bekle. Para yok ki. Yazacağım. C R W. Şimdi yazacağım. C Cora Cora. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim. Tamam bir dakika anne. Efendim. Ah dur. Vallahi billahi oldu. Vallahi billahi oldu. Vallahi billahi oldu. Vallahi billahi. Vallahi billahi oldu arkadaş. Hatta ben bu oyunu beklememiştim.
Eymen! Ne kadar söylüyorum şu neydi bağırıyor ya?
Efendim. Ulan bu ne? Allah. Arkadaşlar like atıp abone olursanız yani bir videoda kendi karakterimi yapmaya çalışacağım. Vallahi billahi oldu lan. Kendi karakterimi yapıyorum bildiğin. Şimdi yapmaya Şimdi ne yapsam? Rainbow yapacağım. Rainbow Friends.
A.
Ay, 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 ay,
Ama. Ama.
Nasıl oldu?
Ama.
Tamam.
Eymen ne diyorum ben?
Anne hayır, çantamı almış.
Tableti ona ver.
Tamam.
Tableti ona ver.
Tamam bir dakika. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.